Arkadaşlar merhabalar, ben Avukat Ayhan Ogmen. Siz değerli takipçilerimizle bugün bir canlı yayınımızda karşı karşıyayız. Ve her zaman olduğu gibi yayın öncesi sorularımıza başlayacağız ve bugünkü canlı yayınımızdaki sorularla beraber de programımızı tamamlıyor olacağız. Evet, bugünkü yayın öncesi sorularla başlıyoruz ve ilk sorumuzu okuyor olacağım. O da şu şekilde. Ben bu sene üniversite tercihini yapacağım ama hukukla ilgili aklımda bir iki soru işareti var. Hukukta üniversite önemi önemli mi ve yurt dışında çalışmak mümkün mü? Özellikle savcılık için diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi şu var tabii, burada bir iki kriter, yani durum gündeme geliyor ama bir tanesi tabii hukuk okumak, diğeri de savcılık durumu. Dolayısıyla e, tabii ki hukukta sonuçta e, hani ne kadar iyi bir üniversitede okursanız o kadar iyi olabilir. Daha sonradan hem aldığınız eğitim yönünde hem de daha sonrasında çalışacağınız iş yeri noktasında fark edebilir. Ve savcılık için çok fark etmeyebilir ama biliyorsunuz eğer Türkiye'yi kastettiğinizi düşünüyorum. Türkiye'de ise sınavla giriş yapılıyor. Amerika'da da tabii ayrı bir prosedür var savcılığın. Ama e, kast, tahmin ediyorum ki takipçimiz Türkiye'den bahsediyor. Yoksa çünkü Amerika'da oturumunuz olması lazım. Burada yaşıyor olmanız lazım. Aa, savcılık yolunda ilerlemek için deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, yayın öncesi bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Amerika'da şahıs, şahıs olarak çalışan mimar kişinin maddi durumu oldukça iyi. Bu kişinin Türkiye'den H iki B vizesiyle işçi getirebilme durumu var mıdır diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi burada önemli olan kişiden ziyade tabii ki buradaki firmanın geçici işçiye ihtiyaç duyması ve inşaat sektörlerinde bu mümkün olabiliyor ve bu inşaat sektörlerinde geçici işçi açığını H iki B vizesiyle karşılamak mümkün olabiliyor. Ama tabii şu an biliyorsunuz Türkiye'deki H iki B vize, H iki B vizelerini almak yıl sonuna kadar Amerikan konsolosluğundan mümkün değil. Çünkü askıda yıl sonuna kadar. Ama o Başkan Trump'ın geçirdiği kararname kalktıktan sonra bu vizeyi almak mümkün olabilir. Önemli olan bu inşaat işinde çalışılacak ya da inşaat projesinde çalışılacak olan durumla ilgili geçici durumun gösterilebilmesi önemli olan deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, yayın öncesi bir takipçimizden gelen soru da şu şekilde. Benim E A D kartım ve seyahat iznim var. K bir ile geldim. E, adjustment statüsü yaptım ve Green Card mülakatını bekliyorum. Ama gelecek gibi değil. Seyahat iznimi kullanarak ailemi ziyaret etmemde bir sakınca var mıdır diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi tabii şu var, sizin daha elinizde yeşil kartınız yok ve dolayısıyla siz elinizdeki çalışma izni ve seyahat izniyle olan ya da seyahat izniyle daha doğrusu seyahat edebilmekten bahsediyorsunuz. Normalde bunlar çok sorun teşkil edecek seyahatler değil, edilebiliyor. Eğer sizin herhangi bir yasal statü dışı bir durumunuz olmadıysa ya da durumunuzun özel bir durumu yok ise e, sizin statünüzün, o zaman bir problem yaşamadan seyahat edilebiliyor. Sadece biliyorsunuz şu an pandemi dönemindeyiz hala ve pandemiden dolayı Sıkıntılar yaşanabilir, uluslararası uçuşlarda problemler doğabilir. Eğer böyle bir problem doğarsa ülke dışında kalma ve geri gelememe durumunuz söz konusu olabilir. Dolayısıyla bu dönemde acil olmadığı sürece seyahat izniniz olsa da seyahat edilmesini çok tavsiye etmiyoruz deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, yayın öncesi bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. yirmi beş yaşındayım, lise mezunuyum, üniversiteyi ikinci sınıfta bıraktım. Yaklaşık yedi bin dolar bütçem var. Amerika'ya en kolay yoldan nasıl gelebilirim ve nasıl vize alabilirim diye takipçimiz bize soruyor. Yani şimdi sizin Amerika'ya vize alabilmeniz için <clears throat> Türkiye'deki bağlarınızın kuvvetli olduğunu göstermek lazım. Yani çalışıyor musunuz? Eğer çalışıyorsanız e, bunu gösteren kanıtlar bir araya gelmesi gerekebilir tabii. Ama bir turist vizesine başvuru yapıyorsanız, eğer ben bu kadar bir bütçem var bununla seyahat edeceğim derseniz yedi bin dolar yeterli olabilir. Yoksa e, görevliler tabii sizin Türkiye'deki bağlarınızın daha ne kadar kuvvetli olduğuna bakacaklar. Eğer alabilecekseniz en kolay alacağınız turist vizesi olacaktır deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru da şu şekilde. Amerika'da herhangi bir eyalette ehliyetimiz varsa başka bir eyalete geçeceksek o eyaletin Department of Vehicle kurumuna ehliyetimizi verip yeni gittiğimiz eyaletin ehliyetini bir hafta on gün içinde alabilirsin diyorlar. Teksas'tan ehliyet alan bir turist Kaliforniya veya başka bir eyalete geçerse Teksas ehliyetini verip o, o eyalette ehliyeti alabilir mi diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi şu var, yani sonuçta siz bir ehliyetiniz zaten varsa bunu kullanabilirsiniz. Anladığım kadarıyla turistik statüdeyseniz çok fazla böyle eyaletlerdeki ehliyet değiştirme durumunuzda fırsatınız olacağını çok düşünmüyorum. Ama normalde teknik olarak tabii ehliyetiniz varsa bir eyaletten ve başka bir eyalete geçiyorsanız o eyaletteki ehliyet kurumundan transferi kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Ama bazı eyaletler hala statü durumunuzun devam edip etmediğine bakabilir. Bazıları statünüzün izin verdiği ölçüde ehliyetinizi sınırlayabilir. Bunu göz ardı etmeyin. Dolayısıyla eğer turist olarak sadece kalıyorsanız çok da fark etmeyebilir. Aldığınız bir ehliyet yeterli olabilir. Bir süre sonra ülke dışına çıkacaksanız zaten. Yoksa tabii ki taşındığınız ya da geçtiğiniz eyaletteki Motor Vehicle Department ile irtibata geçerek onlardan ehliyeti transfer edebilmek için ne tür adımlar atmanız gerekiyor ve bu gibi durumlar için detayları öğrenmeniz tabii ki mümkün olacaktır deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım.
Evet, bugünkü e, yayın öncesi sorularımızı burada tamamladık ve bugünkü canlı yayın sorularımıza doğru geçiyoruz. Ve bugünkü canlı yayın sorularımızdan ilkiyle başlıyoruz. E, o da şu şekilde: D V yirmi yirmi hakkında son durum nedir diye bir takipçimiz bize soruyor. Biliyorsunuz D V yirmi yirmi çekilişini kazanmış olup hala göçmenlik vizesini Amerikan konsolosluğundan almamış olan kişilerin bu süresi Eylül'ün sonuna kadar e, dolacak. Yani dolayısıyla Eylül sonuna kadar göçmenlik vizesi alamazsalar bu haklarını kaybediyorlar. Ve dolayısıyla Başkan Trump'ın Nisan ayı ve sonrasında Haziran ayında da uzattığı e, askıya alma kararıyla yıl sonuna kadar D V yirmi yirmiyi kazanmış olan kişilerin göçmenlik vizesi alma durumu ülke dışında mümkün görünmüyor artık deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Evlilik vizesi için konsolosluk ne zaman açılacak diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi Amerikan konsoloslukları rutin vize görüşmelerine hala açılmadıklarını bildirmiş durumdalar. Fakat bazı göçmenlik vize görüşmelerini başlattıklarını görüyoruz. Dolayısıyla tahmin ediyoruz sizin durumunuzda olacak kişiler için, Amerikan vatandaşının eşleri ve birinci derece yakınları, yani yirmi bir yaş altı çocuklar için göçmenlik vize görüşmelerini yavaş yavaş vereceklerini, verdiklerini görüyoruz ya da vereceklerini düşünüyoruz. Ama tabii bu aynı anda konsolosluktaki randevu ortamının ne kadar sıklıkla yapılıp yapılmayacağına göre değişecek. Dolayısıyla Amerikan konsolosluğundaki e, gelişmeleri web sitelerinden takip etmekte fayda var. Bir de size herhangi bir randevu gelip gelmeyeceğini görmeniz lazım. Eğer geliyorsa dolayısıyla randevunuz verilmiş durumda görülebilir deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, yayın bugün canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru da şu şekilde. Amerika'daki şirketimizin dijital ticaret Amazon, aa, herhalde işleri yapan bir firma bu. Amerika'daki şirketimizin kaç dolarlık ciro yapması gerekir ki E iki veya E bire başvurusu kabul görsün diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi burada eğer siz Amerika'da bir şirket kurduysanız ve bu e-ticaret şirketi anladığım kadarıyla buna yatırım yaptıysanız, burada yaptığınız yatırım miktarı eğer bir yatırımınız olduysa firmaya E iki başvurusunu yapabilirsiniz. Belli bir ciroya ulaşma gibi bir şartı E iki vizelerinde yok. Dolayısıyla önemli olan yatırımın yapılması ve işlerin aktif olarak başlayıp ilerliyor olması. Bunlar olduktan sonra süreci ilerletmeniz mümkün olabilecektir. İkincisi de eğer E bir vizesini kastediyorsanız o zaman yatırımdan ziyade şirketin yaptığı ticaret iki ülke arasındaki ve şöyle söyleyeyim ülkeler arasında yaptığı ticaretin çoğunluğunu Türkiye ile Amerika arasında olduğu sürece bu şirketin o zaman E bir vizesine gitmeniz mümkün olacaktır. O noktada ticari ticari e, aktiviteler, işte sizin diyelim Türkiye'den ürün alıp buraya geliyorsa bunların ne kadar sıklıkla geldiği e, ve tabii ki bütçesi ya da işte e, miktarı, bunların hepsi önemli olabiliyor. E, diyelim her ay siz bir konteyner, bir konteyner mal getiriyorsanız bu artık şirketin güçlü olduğunu gösterebilir. Dolayısıyla bu üründen ürüne de tabii değişecek bir durumdur deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım.
Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Bu sene Green Card başvurusu yapabilecek miyiz diye bir takipçimiz bize soruyor. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bu seneki Green Card çekiliş başvuruları her yıl olduğu gibi Ekim ayının başında başlayıp Kasım'ın başına kadar sürmesini öngörüyoruz şu an itibariyle. Ama tabii bu seçimler, yani bu şeye doğru, çekiliş başvurularına doğru görmemiz lazım. State Department tarafından herhangi bir bir açıklama yapılacak mı, bir değişiklik yapılacak mı? Bunu hep beraber bekleyip göreceğiz. Ama şu an itibariyle bu noktada bir e, sorun görünmüyor. Yani o her yıl olduğu gibi Ekim ayında yapılacak gibi görülüyor. Ama tabii ki resmi bir açıklamada farklı bir durum ortaya çıkarsa bunu hep beraber görüyor olacağız deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Merit Based Immigration hakkında herhangi bir gelişme var mı diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi biliyorsunuz yaklaşık iki hafta önce Başkan Trump'ın bu konuda yaptığı bir açıklama vardı. Yani <clears throat> Merit Based Immigration hakkında bir idari karar imzalayacağını yakında bildiriyordu. Bununla ilgili gelişmeleri bekliyoruz şu an. E, tabii nasıl bir karar imzalayacak, idari karar bu uygulamada ne anlamına gelecek, bunları hep beraber yakında görüyor olacağız. Eğer bu kararı imzalarsalar diyebiliriz. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Bir şahıs şirketim var. Kurye olarak statüsü var. Green Card başvurusu yapacağım. Ayrıca turist vizesinin başvurusu yapmış, yapsam şansım nedir? Yoksa Green Card'ımı beklemeli miyim? Evli iki çocuk babasıyım diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi şöyle söyleyeyim. Eğer tabii ki a, turist başvurusu yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Bu tabii sizin hiç ülke dışına çıkıp çıkmamanızla bir ilgisi var. E, statünüzün e, hani Türkiye'deki bağlarınızın ne kadar kuvvetli olmasıyla bilgisi var. Dolayısıyla bu durumda olan biri için belki mantıklı olan Green Card çekilişi başvurularını yapmak ve oradaki gelişmeleri takip etmek olabilir. Biraz da pandemi sonrası bir turist vizesi denemesine belki girmeniz çok daha sizin durumunuzda olan biri için mantıklı olabilir deyip takipçimizi bu şekilde yönlendirmiş olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. B bir, B iki veya F bir vizesiyle S S N ile çalışabilir miyiz diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi B bir ya da B iki vizeleri altında, turist vizesi altında sizin sosyal güvenlik numaranız olsa bile çalışmanız mümkün değil. Öğrenci vizelerinde de F bir vizesi altında da çalışma izniniz ya da çalışma, çalışabilmeniz için okulunuz tarafından size onay verilmediği sürece ya da göçmenlik dairesi tarafından size çalışma izni verilmediği sürece kampüs içi ya da kampüs dışı çalışmanız mümkün değil. Sosyal güvenlik numaranız olsa bile onun yanında aynı anda çalışma izninizin olması gerekecektir. Yoksa çalışmanıza imkan verilmeyecektir deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım.
Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Turist vizeleri için konsolosluklar randevu veriyor mu diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi şöyle söyleyebiliriz. Şu an için Amerikan konsoloslukların rutin vize görüşmelerine kapalı olduklarını görüyoruz. Dolayısıyla şu an için herhangi bir randevu vermediklerini söyleyebiliriz. Bir süre sonra vermeye başlayabilirler ama bunu en iyi Amerika Amerikan konsolosluklarının web sitelerinden takip etmenizde fayda var deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Immigration Ofisi bizden sponsor isterse ve biz bulamazsak ne olur diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi şöyle söyleyebilirim. Eğer göçmenlik dairesine finansal durumunuzun yeterli ol-, olduğu noktasında bir sponsor göstermeniz gerekiyorsa ve bu sponsorunuz yok ise bu sefer yaptığınız başvurunun red olması anlamına gelebilir. Dolayısıyla bu noktada bir sponsorunuzu ayarlamanız ya da bulmanız gerekecektir deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru da şu şekilde. yirmi yirmi bir yeşil kart çıktı. D S iki yüz altmış doldurup submit ettik. Ha, mülakatlar ocağa ertelenirse çocuğumun pasaport süresi bir yıldan beş aya düşecek. Ço-, çocuğuma yeni pasaport çıkarttım. Bu durumda ne yapmalıyım diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi burada önemli olan nokta şu. Tabii ki siz Amerikan konsolosluk'taki görüşmenize gittiğiniz an itibariyle en az bir altı ayın üzerinde geçerli pasaportunuzun olmasında fayda var. Dolayısıyla çocuğunuza yeni bir pasaport başvurusu yaptıysanız bunda bir problem yok. Yeni pasaportunuzu, e, konsolosluk görüşmesi verildiği zaman oraya sunuyor olacaksınız deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru da şu şekilde. L L C için en uygun eyalet hangisidir diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi burada önemli olan tabii sizin, a, nerede operasyonunuzu yapacağınız, şirketinizin aktif olacağı. Yoksa bir de tabii vergi avantajları noktasında nelere baktığınız. Eğer bu şekilde düşünüyorsanız hani L L C'nin nerede iyi kurulacağından ziyade sizin hangi eyalette vergi anlamında daha destek alabileceğinizi düşünüyorsanız o zaman en iyisi tabii Delaware eyaleti olabilir ya da Wyoming eyaleti gibi, gibi eyaletlerde kurulması çok daha mantıklı olabilir deyip eğer sizin o eyaletlerde fiziksel bulunması şart değilse e-ticaret gibi çok daha mantıklı olabilir deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Community College için geleceğim, ne zaman gelmeliyim sizce diye takipçimiz bize soruyor.
Şimdi tabii ne zaman siz bir community college'dan onay alırsanız ve döneme başlamaya hazırlanıyorsanız o zaman bu adımı atabilirsiniz. Dolayısıyla eğer çok bir aceleniz yoksa belki gelecek seneki eğitim durumunu değerlendirmeniz, gelecek sene okulun dönemine başlıyor olmanız çok daha akıllıca olabilir. Eğer sizin durumunuzda hemen başlanması gerekmiyorsa deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Ben bir yıldır Amerika'da yaşıyorum. Green Card'lıyım. Vatandaşlık başvuru hakkım için dört yılım var. Fakat A B D vatandaşıyla evlendiğimde bu süre kısalıyor mu diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi şöyle söyleyebilirim. Yani siz sonuçta e, Amerika'da Green Card olarak yaşıyorsunuz ve bir yılınızı yaşamış, yaşamış durumdasınız ve geriye dört yıl kalmış durumda. Eğer A B D vatandaşıyla evlenirseniz ve onunla üç yıl yaşarsanız, evet, o zaman yeşil karta başvuru yapabiliyorsunuz. Yani burada aslında belki bir, bir yıl fark edebilir. Farz edelim şu an Amerikan vatandaşıyla evlendiğinizi düşünürseniz ve üç yılda olmak üzereyken başvurduğunuzda bir, bir yıl daha kısaltmış olmanız mümkün olabilir deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Green Card çıktığında eşim istemiyor, o Türkiye'de kalacak, e, görüşmelere gelmeyecek, bir sıkıntı olur mu diye takipçimiz bize soruyor. Eğer Green Card size çıktıysa evet, eşinizin katılması gerekmiyor, istemiyorsa siz Green Card'ı alabilirsiniz. Ama eşinize çıktıysa o zaman eşinizin de sizinle başvurması, göçmenlik vizesini alması ve Amerika'ya giriş yapması gerekiyor ki siz bu hakka sahip olabilin deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Ben Green Card'ı kazandım. D S iki yüz altmış formunu doldurdum. Şimdi konsolosluktan cevap bekliyorum. Ee, Green Card interview'i ne zaman açılacak diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi tabii biliyorsunuz Green Card, çekilişten Green Card kazananların e, göçmenlik vizesi görüşmeleri şu an itibariyle yıl sonuna kadar olması mümkün görünmüyor. Ancak eğer Başkan Trump tarafından geçirilen karar uzatılmazsa Ocak ayı ve sonrasında Amerikan konsolosluklarından göçmenlik vizesi alma durumunuz mümkün olabilir deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Covid on dokuzdan dolayı A B D'ye gelemiyoruz. Bu Green Card açısından bir sorun teşkil eder mi diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi şu var, tabii ki eğer siz Amerika dışında bir yıldan fazla kalırsanız Green Card'ınızı kaybetme durumuyla karşı karşıya kalabilirsiniz. Dolayısıyla Covid on dokuzdan dolayı seyahat edemiyorsanız bu ortamda ülke dışında en azından bir yılı doldurmamaya çalışın ki Green Card'ınızı kaybetme riskiyle karşı karşıya kalmamak için deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım.
Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Çocuklar için E B T kartı geldi. Bu e, ya da E A D demek istiyor belki takipçimiz. Buraya kadar süre devam edecek diye takipçimiz bize soruyor. Aa, bir saniyenizi alacağım. Takipçimizin ne demek istediğini anlamaya çalışıyorum şimdi gerçeği. Aynen. Ya tabii şey kastettiği herhalde takipçimizin çocuklar için devlet destekli gelen e, belli bir yardımlardan bahsediyor. Bunun ne kadar devam edeceği sizin bulunduğunuz, yaşadığınız eyalete bağlı. Dolayısıyla o eyaletteki bu desteği veren kurumla görüşmenizde fayda var. Dolayısıyla evet, bu tarz E B T destekleri olabiliyor. Çocuklar da ondan faydalanmış oluyorlardır deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Yani şunu söyleyeyim, en güzel, en iyi cevabı bulunduğunuz eyaletteki o desteği aldığınız kurumdan öğrenmeniz yerinde olacaktır deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. E iki veya E B beş vize başvuruları için şu an yapılabiliyor mu diye takipçimiz bize soruyor. Evet, şu an E iki vize başvuruları ya da E B beş başvuruları yapılabiliyor. Amerika içinde bunların göçmenlik dersinde yapılmasında hiçbir engel yok. Sadece Amerika dışında Amerikan konsoloslukları rutin vizelere başlamadığı için görüşmelerine randevu alma durumu daha olmayabilir. Ama rutin vize görüşmelerine başladıklarında Amerikan konsolosluğundan randevu alınabilir. E B beş için olan durumda ise Amerikan konsolosluğundan randevu almalarında herhangi bir engel yoktur deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru da şu şekilde. Green Card ile ilgili eğer bir öğrenci üniversitede ikinci sınıf okuyorsa A B D'de üçüncü sınıfa devam edebilir mi diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi bunun yapabilmesi için öğrencinin ülke dışında okuduğu eğitim kurumundan aldığı kredileri buradaki okula transfer etmesi ve buradaki okulun onun denkliğini kabul etmesiyle mümkün olacaktır. Yoksa öbür türlü ikiden üçe geçmesi belki mümkün olmayabilir ama bu başvurduğu okul kabul ederse kendisini, kredileri ona göre uygun sayarsa ya direkt üçüncü yıla ya da daha önceki bir eğitim yılına geçmesi gerekiyorsa o konuda kendisine bilgi vereceklerdir deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayın sorularımızdan bir tane daha alacağız ve ondan sonra bugünkü yayınımızı tamamlıyor olacağız. Bugün canlı yayında gelen son alacağımız bir soru da şu şekilde. Bende Bulgaristan pasaportu var. Kırmızı pasaport. Hem T C hem Bulgaristan vatandaşlığım var. Türkiye'den vize başvurusunda Türk pasaportu gerekli midir diye takipçimiz bize soruyor.
Şimdi şöyle söyleyebilirim. Yani sonuçta eğer siz eğer ya Türkiye'den ya Bulgaristan'dan, Bulgaristan'dan başvuru yapıyorsanız vizeye, orada oturup oturmadığınızı göstermeniz gerekebilir. Dolayısıyla siz Türkiye'de vize başvurusu yaparken Türk pasaportunuzu kullanabilirsiniz. Ama aynı anda Bulgaristan pasaportunu da kullanabilirsiniz. Türkiye'de ikamet ettiğinizi gösterebilirsiniz deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayın sorularımızı burada tamamlamış olduk. Kalan soruları bir dahaki yayınımıza devam ediyor olacağız. Umarım siz değerli takipçilerimiz için faydalı bir yayın olmuştur. Ve bize sorularınızı bu arada iletebilirsiniz. Biz bir dahaki yayınımıza yayın öncesi kalan sorularla başlayıp ondan sonra her zamanki gibi canlı yayın sorularına geçiyor olacağız. Evet, hepinize iyi günler, sağlıklı günler diliyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle sevgiler.